Merhabalar sevgili futbol ve Spor Toto severler. Spor Toto on ikinci hafta tahmin videosuna hepiniz hoş geldiniz. Video biraz gecikti ancak işlerim çok yoğundu bu hafta. Bilen bilir, bilmeyene duyurmuş olayım. Şöyle geçen haftanın maçlarına baktığımız zaman on birinci haftadan biz devir bekliyorduk. Ancak beklediğimiz devir gerçekleşmedi. üç tane baba yiğit çıktı. Kendilerini tebrik ediyorum. beş yüz bin kolon yapsaydım hiçbir kolonda Beşiktaş Gençler Birliği'nin ikisini tercih etmezdim. Bizim kolonda yine yalın haliyle on, geniş haliyle on ikide kaldı. Cins bir hafta söylemiştim. Cinslikleri gördünüz zaten. Beşiktaş elindeki maçı verdi. Liverpool üst üste bilmem kaçıncı maçını kaybetti. Konyaspor gibi iyi defans yapan bir takım Kocaeli Spor'a iç sahada yenildi ve Kocaeli Spor ilk defa üç gol attı bir maçta. Hatta ilk defa bir maçta bir golün üzerinde gol sayısı buldu ve en büyük cinslik hiç beraberlik çıkmadı. Öyle bir cins haftaydı. Tüm bunlar da yetmezmiş gibi bu kadar sürprizin yüzde iki oynanma oranı olan Gençler Birliği'nin kazanmasına rağmen devir etmemesiydi. Tabii biz bunu kendi aramızda da istişare ettik. Twitter'da da sorduk. Birçok oyuncu bizim gibi düşünüyor. Ama beni biliyorsunuz, bazen yirmi binlere kadar da çıkıyorum Spor Toto'da. Cins hafta olduğu için fazla para risk etmedim. İddiadan da yeterince almıştık. O bizim biraz yüzümüzü güldürdü. Bu ara iddiada daha iyiyiz. Aman nazar değmesin. Haftanın isabetli, haftanın sorusuna isabetli tahminlerde bulunanlar e, Onur Gökmen Koç ikide iki yapmış. Jackson Jackie birde bir yapmış. Kılçıksız bir şekilde doğru cevap veren iki oyuncumuzu tebrik ediyoruz. Hatırlayın, cins hafta dediğimiz için haftanın sürprizlerini sormuştuk. Ve bu iki oyuncumuz kılçıksız bir şekilde doğru cevap vermişler. Yine Okan Aydoğdu, İslam Karakaş, Çaylağın Gündemi, Ramazan Yüksek, Çetin Çelik, Emrah Aluç. Emrah'ın ismini çok görüyoruz dikkat ederseniz. Mustafa Kaya abimiz, eski izleyicilerimizden. Harun Akbaba beşte üç yapmış. Hayalet eksik orada. Kenan Bayak üstadımız, Anıl Yolcu ve Mehmet de üçte iki yaparak bu arkadaşlar da, bu oyuncular da, bu abilerimiz de yorumlarıyla programa renk katmışlar. Yine Özkan Demir ikide bir yapmış. Özkan'ın da güzel tespitleri vardı. Selam olsun ona da. Bülent Deniz de ikide bir yapmış ama Aston Villa maçını skor olarak doğru tahmin etmiş. Aston Villa iki bir kazanır demiş. Kendisini tebrik ediyoruz. Salih Hünerci on üçte kalmış. Ahmet Coşkun on üç ve Yücel on iki bilmiş. Bu arkadaşlarımızı da tebrik ediyoruz. Bu haftaki eşleşmelere baktığımız zaman bu haftaki eşleşmelerde arkadaşlar ben çok arafta kaldım. Aşırı derecede e, beraberlik kokan maçlar var. Yine üç ihtimalli maçlar var. Gerçekten çok sıkıntılı bir hafta. Çok para risk edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ve düşük bütçeli bir kupon sizlere vereceğim. Artık bunun üstüne çıkanlar, formüllü oynayanlar, daha yüksek bütçeyle oynayanlar istedikleri işaretlemeleri sağına soluna atarlar. Son karar sizin. Videoyu da biraz kısa tutacağım. Çünkü hemen buradan maçları izlemeye geçeceğim ve video maalesef gece yayında olacak. Şu an çekip UEFA Ligi maçlarını izledikten sonra yayınlayacağım. Dediğim gibi videoyu o yüzden biraz kısa tutuyorum ve geçen hafta hiç beraberlik çıkmamıştı. Bu hafta da maçlar ortada maçlar dediğimiz için haftanın sorusunu da bu paralelde soruyoruz. Haftanın görünümünü demin verdik. Ortada çok maçlar var dedik. üç ihtimalli maç sayısı fazla diye belirttik. Haftanın sorusunu da buna paralel olarak soruyorum. Beraberlik beklediğiniz maç ya da maçlar hangileri? Değerli ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Haftanın sorusunu da verdik. Hemen programa geçelim arkadaşlar. İlk maçımız Fatih Karagümrük Kayserispor mücadelesi. Ligin iki kötü takımı ve Kayserispor ligin galibiyetsiz takımı. Gerçekten Kayserispor'da işler kötüye gidiyor. Son maçta da ıslıklandılar Samsunspor maçında. Ama maçı en azından oyun olarak domine edip bulduklarınızı atamazsanız ciddi sıkıntılar yaşarsınız. Kayserispor'un transfer tahtası evet açıldı ama vasat oyuncular geldi. Öyle düşünüyorum. Yine de Fatih Karagümrük ligin bence en zayıf ekiplerinden biri. Ben burada bir daha Kayserispor'u deniyorum. Zaten risk ettiğim para düşük. E, gelirse Ekim ayındayız. Gelmezse de Kasım ayında ki tahminlerimize bakarız. Fatih Karagümrük Kayserispor'u iki verdim. Kocaelispor Alanyaspor. Kocaelispor'un kısım kısım iyi oynadığı maçta Konyaspor'u yendiğini gördük. Alanyaspor ise Göztepe'yi iç sahada son dakikalarda bulduğu golle yendi. Ben burada güç, hoca, saha tüm faktörleri göz önüne aldığım zaman ortaya beraberlik çıkıyor. Ama ben kazanan olursa da Alanyaspor kazanır diye düşünüyorum. Alanyaspor'un daha derli toplu bir takım olduğunu düşünüyorum Kocaeli Spor'a nazaran. O yüzden sıfır iki olarak aldım. Üçüncü maçımız Trabzonspor Eyüpspor mücadelesi. Eyüpspor evet Orhan Ak'ı getirdi. Orhan Ak çok tecrübeli, çok iyi bir teknik adamı değil. E, Kasımpaşa'da biliyorsunuz Hajradinovic neredeyse sezonu kapattı diyebiliriz ve maç günü Ben Younes ve Habib Gueye maç kadrolarında yoktular. Kaç gündür araştırmasını yapıyorum. Antrenman fotoğraflarına dahi baktım. Hiçbir bilgi elde edemedim. Yani Eyüpspor biraz buyurun beni yen diyen bir Kasımpaşa'yı yendi. Öyle geliyor maalesef. Trabzonspor güzel bir ritim yakaladı. Evet, Eyüpspor ölü toprağı üzerinden atsa da Trabzonspor'a direneceğini sanmıyorum. Maç sonucunu bir olarak aldım. Dördüncü maçımız Antalyaspor Başakşehir mücadelesi. Antalyaspor Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanında geç uyandı. Antalyaspor'un sıkıntılarından bahsetmiştik. Bu şekilde futbol oynayarak bir yere varamaz demiştik ve Emre Belözoğlu zaten gitti. Başakşehir'de ise Nuri Hoca erteleme maçında Çaykur Rize ile berabere kaldılar. O maçın sonunda yaptığı açıklamaları beraberliğe sevinecek değilim falan demişti. O zaman kazan Nuri Hoca, seni de çok beğeniyoruz, çok seviyoruz. İyi de pozisyonları vardı Başakşehir'in ama artık Başakşehir için iftar vakti diyebildiğimiz bir maç, diyebileceğimiz bir maç olduğu için ikiyi işaretledim. Antalyaspor'da maç biletlerini Antalyaspor yönetimi yedi T L'ye indirmiş. İnsanlar maça gelsinler diye. Dolu tribünler önünde Antalyaspor ekstra bir performans sergileyebilir diye biri de işaretledim. Zaten Antalyaspor'un genç yeteneği gözüme hemen çarpmıştı. Paylaştığımdan beri bütün haber portallarında karşılaşıyoruz. Ekstra bir durum olursa Antalyaspor galibiyeti de olabilir diye bir iki olarak aldım. Şunun da hatırlatmasını yapalım. Biletler pahalı olduğu için değil, maçlar sıkıcı, temposuz, geriye yana paslar, kontrollü oyun olduğu için insanlar maça gelmiyorlar. Onu da belirtelim futbol aklına. Beşinci maç Galatasaray Göztepe. Galatasaray dün Bodo'yu sahadan sildi. Yani maçın onuncu dakikasında falan Bodo diyordu ki ya bu maç bitsin biz evimize gidelim. Öyle bir görüntü vardı. Göztepe'de de zaten iki haftadır dikkat çekiyoruz. Göztepe'de gidişat iyi değil. Bahaneler ortaya çıkmaya başladı. Zaten Romulo ve Emerson yüksek maliyetlere satılıp o bölgeye transfer yapılmaması Göztepe'nin en büyük eksikliği. Orada Janderson ve Yuan çok formsuzlar. Ben hata beklemiyorum Galatasaray'dan. Bir tek olarak aldım. Şöyle hemen kısa bir es verelim. İddaa videolarımız da kuponlarımız da devam ediyor. Özellikle Twitter ve Instagram üzerinden bizleri takip etmeyi unutmayın. Mesela fırsat maçı vardı. Salı günü gece Borussia Dortmund'u biz onu verdik. Çok rahat bir şekilde kazandık. Kasamızı katladık. Benim için iddaa o gün bitti. Yani Salı, Çarşamba, Perşembe programı o gün bitti arkadaşlar. Hani fırsat maçlarında yükümüzü almamız lazım. Ve yükümüzü aldıktan sonra da kasayı korumamız lazım. Bunu da unutmamamız lazım. Spor Toto videosunu attıktan sonra benim mesaim de sabaha kadar sürecek. İddaa videosu gelecek. Çünkü ağır bir şekilde taciz ediliyorum. İzleyen izleyiciler tarafından tabi pozitif bir taciz. Hepsini yetiştireceğim. Sizler de izleyeceksiniz ve umarım güzel kazançlar sağlarsınız diyelim ve altıncı maça geçelim. Gençler Birliği Konyaspor mücadelesi. Gençler Birliği bir şarkı vardı, o geldi aklıma. Aklımda fikrimde hep sen varsın. Aklında fikrinde olmayan bir galibiyet aldı Beşiktaş maçında. üç dakikada iki atakla olmaz bir şekilde maç aldı. Tebrik ediyoruz. Kazanan haklıdır. Konyaspor Beşiktaş maçında Kayserispor gibi benzer bir durum söz konusu. Top Konyaspor'da. Konyaspor gidiyor. Korner kullanıyor. Orta açıyor. Ara pas deniyor. Ancak tüm bunların neticesinde maçı Beşiktaş kazanıyor. Sergen biz böyle istedik. Topu Konyaspor'a verdik dedi. Dedi de yani atsaydı ne olacaktı? Çok riskli bence. Atsaydı Konyaspor. O kornerden Beşiktaş gol buldu biliyorsunuz. Daha farklı olurdu. Yani görüntü olarak birbirine benzeyen iki takım. İkisinin de son resmi maçı Beşiktaş'ta biri kazandı, biri kaybetti. Ben dengeli bir mücadele bekliyorum. Sıfır tek aldım. Recep Uçar'ın da son maçı olabilir. Öyle de bir durum var ama beraberlik muhakkak işaretlemesi gereken bir seçenek. Dileyenler bir tarafa kayabilirler. Yedinci maçımız Kasımpaşa Beşiktaş mücadelesi. Kasımpaşa'yı söyledik zaten. Takımın beyni yok. Hajradinovic, Ben Younes ve takımın golcüsü Habib Gueye ortalıkta yok. Kadro dışı mı? Sakat mı? Transfer mi olacaklar? Hiçbir şey yok.
Yani demek istediğim e, bu kadar belirsizliğin içinde rakip Beşiktaş. Beşiktaş'ta da dengesizlik var. yedi sekiz eksikle gitti. Kayseri'ye dört attı geldi. Konya'ya gitti. iki attı geldi ve hiç gol yemedi. Burada da hani Beşiktaş gördü, görüntüyü vermeyen bir takım. Güven olmuyor. Zaten o Abraham yani nasıl bir forvet ben anlamadım. Allah boy poz endam vermiş ama yani Rafa Silva veriyor atamıyor. Çerni kesiyor atamıyor. Rashica ortalıyor vuramıyor. Acayip yani, herhalde Konyaspor kalesi Deniz Ertaş acıdı ya, al bir gol at Abraham dedi. Ben Abraham'a rağmen Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Kasımpaşa çok iyi değil. Ve eksikleri var. O eksikler nerede bilen yazsın. Ben aradım taradım bulamadım. sekizinci mücadelemiz Gaziantep Futbol Kulübü Fenerbahçe. Gaziantep de tıpkı Gençler Birliği gibi rüyasında görmeyeceği bir seri yakaladı. Ve şu an bu seriyi ileriye götürmek, hatta pastanın çileğini verme imkanına sahipler. Rakip Fenerbahçe. Fenerbahçe'ye bakıyoruz. on kişilik lig sonuncusu Fatih Karagümrük maçına forvetsiz çıkan Fenerbahçe. Skriniar'sız dağılan Fenerbahçe. Skriniar, Skriniar oynadığı zaman her maç maçın yıldızı olan Fenerbahçe. Yani Skriniar bir takımın her maç yıldızı stoperi olur mu? Tabii ki burada da sürpriz aradım. Çünkü düşük bütçeyle oynuyorum. Kaybetmek çok beni irdelemeyecek. bir iki aldım. Tek almak isteyenler bilmiyorum. Bence tek alınmamalı bir maç. Anadolu kulüpleri böyle çok iyi gittiği zaman büyük takım gelip cezayı kesiyor. Biliyoruz, bu senaryoları çok gördük. Öyle diyorsanız iki yazın. Ama e, performans, transferler için söylüyorlar ya, fiyat performans. Performanslar bana bir iki işaret ediyor. O şekilde düşünüyorum. Bu maçla ilgili son kararım bir iki. Dokuzuncu mücadelemiz Samsunspor Çaykur Rizespor mücadelesi. Ben bu mücadeleye gelene, gelince ilk başta bir iki işaretledim. Ama Avrupa maçlarını görünce hayır, bu kadar iki seçenek, üç seçenek isteyen maçın bir bültende ben bu kadar para risk etmem diye kararımı verdim. Kararımı verdiren maçta bu maçtı. Bir de karar kıldım. Samsunspor çok iyi, iyi gidiyor. Evinde de çok iyi. Musabba'da takıma çok uyum sağladı. Şerif Ndiaye zaten ligimizi bilen bir futbolcuydu. Çaykur Rizespor vasattı Başakşehir mücadelesinde. İlhan Palut orada da açıklamalar yaptı. Yanlış anlaşıldığını söyledi. Orada da maçın sonlarına doğru tribünlerden homurdanmalar geldi. Maalesef bir Samsunspor galibiyeti İlhan Hoca'nın da son maçının olmasına sebep olabilir.
bir aldım. İçimden geçen bir iki, son karar sizin. onuncu mücadelemiz Feyenoord P S V mücadelesi. P S V Salı günü maç yaptı. Feyenoord Perşembe günü maç yapacak bu akşam. E, şu anda Feyenoord namağlup lider gitse de ben P S V'yi hem kadro kalitesi hem kadro derinliği açısından Feyenoord'dan bir adım önde görüyorum. O yüzden ikiye aldım. Ama Feyenoord hem yabana atılacak bir takım değil hem de iç saha avantajını kullanabilecek güçte bir ekip. O yüzden sıfır iki son kararım oldu. on birinci mücadelemiz, hemen karıncalanma başladı. Manchester ismini gördüm çünkü. Aston Villa City mücadelesi. Biz Aston Villa lige çok kötü başlasa da Aston Villa'dan vazgeçmedik. Devam ettik ve Aston Villa üst üste galibiyetler alarak kötü seri sonlandırdı. City'ye de çok güvenmiyorum. Villarreal deplasmanında kazandılar. Gel gitti maçta bir tarafın kazanmasını bekliyorum. Beraberlik uzak ihtimal olarak bana geldi. Bir nefes alayım arkadaşlar. Maçlara da çok az kaldı. Hemen hızlandırıp bitiriyoruz. Lütfen ücretsiz bir şekilde aboneliklerinizi unutmayın. İddaa videolarımız da gelecek. Bunlar bizim motivasyon kaynağımız. Gelecek haftalarda bazı duyurular ve değişimler de olacak. Bunlar hepsi sizin için. Sizlerden de ücretsiz bazı taleplerimiz var. Onlardan biri de abonelik ve beğeni. Teşekkür ediyorum. on iki numaralı maç Everton Tottenham mücadelesine geçiyorum. Ben Tottenham'a güvenmiyorum. Tottenham sağ gösterip sol vuran bir ekip. Everton da içeride dişli bir takım, diri bir takım, temaslı futbolu seven bir takım. bir sıfır çifte şans olarak aldım. O zaman düşük bütçeyle oynuyorum. Ortadaki bir maça ben az oynanan tarafa gitmeyi tercih ettim. Real Madrid Barcelona maçı on üç numaralı maçımız. Elle tutulur bir şekilde şöyle teraziye iki takımı bıraktığımız zaman Barça her zaman bir iki adım önde. Yani Mbappe üzerine Junior, Vinicius Junior üzerine kurulan bir takımdansa takım oyununu iliklerimize kadar hissettiren Barcelona diyorum. Buradaki tek handikap e, Barcelona hocası kırmızı kart cezalısı olduğu için tribünde olacak. Barcelona itiraz etmiş ama itirazdan bir şey çıkmaz. Çift sarı karttan kırmızı çünkü. Uzun lafın kısası en başta sıfır iki olarak işaretlediğim maçta iki teke düştüm.
Diyelim. on dört numaralı maçımız Napoli-Inter mücadelesi. Conte'yi çok agresif gördüm ve eleştirilerden biraz etkilenmiş. Inter dolu düzgün gidiyor. Şampiyonlar Ligi'nde de kazandılar. Bu maç bence kesinlikle kapatılmalı, kapatılması gereken bir maç. Çünkü Napoli iç sahada hep iyiydi. Belki bu kötü iki mağlubiyeti burada unuttururlar. Özellikle P S V deplasmanında çok kötüydüler. Ancak Inter özellikle kalecisi Sommer müthiş performans gösteriyor. Gol yemeyince yemiyor yani. Ee, böyle olunca ortada bir maç dediğim gibi sıfırı işaretledim. ikiye gidecektim. Ancak düşük bütçeyle oynayacağım bir hafta olduğu için sıfır tek tek kaldım. on beş numaralı maçımız Lazio Juventus mücadelesi. Lazio üç haftadır yenilmiyor ama yenilmezken bize bir şey umut vaat etmedi. Juventus da ligde dört maçtır yenemiyor. Şampiyonlar Ligi'nde de Real Madrid'e yenildiler. Juventus artık iyi oyunla mı, iyi mücadeleyle mi, penaltıyla mı, kırmızı kartla mı, neyle olursa olsun çıkıp bu maçı kazanacak, kazanmalı. Yoksa Igor Tudor dönemi de burada sona erecektir. Riskli bir seçim kabul ediyorum ama iki tek aldım arkadaşlar. Benim görüş ve düşüncelerim bu şekilde. Beni dinlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.